İlk bölümde fetihten önceki dönemi ve tarafların savaş hazırlıklarını incelemiştik. Peki kuşatmanın nasıl gerçekleştiğini hiç merak ettiniz mi? Gelin bu bölümde kuşatmanın nasıl gerçekleştiğini inceleyelim. Merhaba, ben tarihçi, kişisel tarihçiniz. Kuşatmadan önce kentin çevresindeki bazı kaleler ve kasabalar Karaca Paşa komutasındaki 10.000 asker tarafından ele geçirildi. İmparator Konstantin'in kardeşleri tarafından yönetilen Moro despotluğu üzerine Osmanlı saldırıları başladı. 6 Nisan 1453'te Osmanlı Kara Ordusu Haliç'ten Marmara'ya uzanacak şekilde surların önüne mevzilendi. Aynı gün Doğu Roma ve müttefikleri tarafından zayıf bulunan Adrianopolis kapısına, Edirne Kapı, Doğu Roma İmparatoru Konstantin ve askerleri konuşlandı. Megadük Lucas Notaras ise 100 süvari ile birlikte limanı ve çevresini korumakla görevliydi. Konstantinopolis'te tutulan Şehzade Orhan Bey ise askerleriyle birlikte kıyıdaki mahalleleri korumaktaydı. 6 Nisan'da moralleri yükseltme amacıyla imparatorun emriyle zırhlı ve silahlı yaklaşık 1000 asker Osmanlı ordusu görecek biçimde surlarda yürüyüş yaptı. Doğu Roma savunmasının biçimi şöyleydi. Saint Romanos kapısı, Topkapı, Justiniani ve askerlerince tutulmaktaydı. Saint Romanos ve Adrianopolis kapıları arası genel olarak Doğu Roma Ceneviz kuvvetlerince muhafaza ediliyordu. Saint Romanos ile güneydeki Selimbria, Silivri kapısı arası savunmayı ise Doğu Roma Venedik kuvvetleri üstlendi. Topların konuşlanacağı yerleri seçmek için surların en zayıf kesimleri tespit edildi. Galata cephesinde Zağanos Paşa kuvvetleri, surların güney kısmında Anadolu Beylerbeyi İshak Paşa, güney kısmında da Rumeli Beylerbeyi Karaca Paşa konuşlandı. Saint Romanos ile Adrianopolis kapıları arasındaki merkez cephesinde ise Sultan II. Mehmet Han Yeniçerileriyle birlikte konuşlandı. Bu bölgede Doğu Roma tarafının en zayıf bulduğu surlar bulunmaktaydı. En zayıf kesimi tespit eden Osmanlılar toplarını buna göre 11 Nisan'da konuşlandırdı. 3 top Bilayane Sarayı, 3 top Piyi, Silivri Kapı, 2 top Adrianopolis, Edirne Kapı, 4 top da Saint Romanos, Topkapı kapısı önüne yerleştirildi. Osmanlıların döktürdüğü en büyük top başta Kaligaria Kapısı, Eğri Kapı önüne yerleştirildiyse de kapı dayanıklı bulundu ve daha zayıf görülen Saint Romanos kapısı önüne kaydırıldı. Günümüzde Topkapı ismi bundan gelmektedir. Topların konuşlanmasından 2 gün sonra Baltaoğlu Süleyman Paşa komutasındaki Osmanlı donanması Prinkipos'u, Büyükada ve Adigoni'yi, Burgaz Adası, Tarabya'daki bir Doğu Roma kalesini de Osmanlı ordusu ele geçirdi. Topların da konuşlanmasından sonra Sultan II. Mehmet Han Vezir Veli Mahmut Paşa'yı İmparator Konstantin'e göndererek şehrin teslimini istedi. İmparator Konstantin şehri korumaya yeminli olduğunu ancak istenilirse vergi verebileceğini söyledi. 12 Nisan 1453'te Osmanlı topçu ateşi başladı. Dönemine göre kuvvetli görülen bu toplar birçok kaynağa göre büyük gürültü çıkarmaktaydı ve şehri savunanların moralini bozmaktaydı. Osmanlı topları yaklaşık 2 saatte dolduruluyordu. Bundan dolayı topçu ateşi sık değildi. Bir top patlayarak parçalandı. Çevresindekiler öldü. Topların bakımı için ordugahta bir tamirathane kurulmuş, Tarihçi İsmail Hakkı Uzunçarşılı'ya göre parçalanan top tekrar tamir olarak yine faaliyetine devam etti. Küçük toplarla sur üzerinde belirlenen bir hedef noktasının etrafı zayıflatılıyor, sonra büyük toplarla hedef noktasında gülle isabet ettirilerek surdan parçalar düşürülüyor ve gedik açılıyordu. Cenevizli komutan Giustiniani'nin askerleri gediklere süratle demir kazıklar çakıyor ve üstlerini kayalarla, kum dolu varillerle dolduruyordu. Ayrıca şehirdeki ağaçlar da kesilerek bu gediklere yığılıyordu. Venedikli askerler de bir yöntem keşfetti. Surların şehre bakan kısmını asmalarla donatıyorlar ve asma dallarını ıslatarak surla kaynaşmalarını sağlıyorlardı. Böylece surdan parçaların düşmesi zorlaşmaktaydı. Osmanlı topçu ateşi 18 Nisan gününe kadar devam etti. Savaşta Osmanlıların haricinde Rumların da ateşli silahlara sahip olduğu bilinmektedir. 12-18 Nisan arasında süren Osmanlı topçu ateşi esnasında Rumların bir ağır topu parçalandı. Olaya öfkelenen Rumlar topçu kumandanını hain olmakla suçladı ve öldürmek istedi. Ancak yeterli delil bulunamadığından kumandan serbest bırakıldı. 18 Nisan günü Osmanlı Merkez Ordusu'nun bulunduğu noktada Bayrampaşa Deresi taraflarında 1. ve 2. surlarda gedik açıldı. Sultan II. Mehmet Han'ın emriyle surların önündeki hendek taşlarla, kum torbalarıyla dolduruldu. Osmanlı ordusu gece taarruzu başlattı. Taarruzu desteklemek için Sultan II. Mehmet Han'ın emriyle savaş kuleleri inşa edilmişti. Ancak Osmanlılar gece taarruzundan bir sonuç alamadı. Yürüyen kuleler Grejuva ile tutuştu ve surlara çıkmayı başaran Osmanlı askerleri de inatçı bir savunmayla karşılaştı. Aynı günlerde Osmanlılar deniz taarruzu da başlatmıştı. 15 Nisan 1453 tarihinde Haliç önlerine yığılan Osmanlı donanması, Doğu Roma ve müttefik donanmalarının savunması sebebiyle zinciri kıramayarak geri çekilmek zorunda kaldı. Her iki taarruzun da başarısızlığa uğraması Doğu Roma tarafında moralleri yükseltti. 20 Nisan'da Kaptan Fenton Ellis'in komuta ettiği bir Doğu Roma ve 3 Ceneviz kalyonundan oluşan yardım filosu İstanbul'a yaklaştı. Sultan II. Mehmet Han, Baltaoğlu Süleyman Bey'i 18 gemiyle yardım filosunun üstüne gönderdi. Rüzgarı arkasına alan yardım filosu daha hızlı ilerlemekteydi ve Osmanlı gemileri bir türlü yanaşamamaktaydı. Günümüzde Yeşilköy adını taşıyan bölgenin açıklarında rüzgar kesilince 4 kalyon hareketsiz kaldı. Osmanlı gemileri kürek çekerek kalyonlara yetişti. Çarpışmanın uzaması sebebiyle arkadan gelen Osmanlı gemileri de yetişti ve 4 gemiden oluşan Ceneviz Doğu Roma filosunun etrafını yaklaşık 150 Osmanlı gemisi sardı. Ancak kalyonların Osmanlı kadırgalarından daha yüksek olması sebebiyle üstünlük kurulamadı. Ağır kayıp verildiğini gören Baltaoğlu Süleyman Bey donanmaya geri çekilme emri verdi. Hakim bir tepeden yenilgiyi gören Sultan II. Mehmet Han sinirlendi ve atını denize sürdü ve sahil sığ olduğu için epey de ileri gitti. Ancak Osmanlı donanması yenilmişti. Yardım filosu yoluna devam etti ve karanlık bastırınca Haliç'i kapatan zincirin gevşetilmesiyle iki Venedik gemisinin eşliğinde limana sığınarak Konstantinopolis'e yardımını başarıyla ulaştırdı. Ertesi gün Sultan II. Mehmet Han Baltaoğlu'nu azletti. Boşalan kaptanı deryalığa Çalıbeyoğlu Hamza Bey getirildi. Şehre yapılan hücumların başarısızlığından sonra yardım getiren kalyonların Osmanlı donanmasını yarıp geçmesi üzerine Sultan II. Mehmet Han Devlet adamlarıyla ve komutanlarla toplantı yaptı. Toplantıda Avrupa devletlerinin yardıma geleceğini tekrarlayan Sadrazam Çandarlı Halil Paşa, kuşatmanın kaldırılmasını ve Doğu Roma'nın 70.000 duka altın vergiye bağlanmasını önerdi. Ancak aralarında Sultan II. Mehmet Han'ın eniştesi Zağnos Paşa, ulema ve bazı diğer kumandanlar bu öneriye itiraz etti. Buna rağmen toplantıda Haliç'e nasıl girileceği konusunda kimse teklifte bulunamıyordu. Sultan II. Mehmet Han'ın gemileri karadan limana kadar çekme fikri bu güçlüğü giderdi. İslam tarihçileri bundan dolayı fethin bütün şerefini Fatih Sultan Mehmet'e verirler. Padişahın bu dehası hiçbir suretle gölgelenemez. İlk olarak Zağnos Paşa'ya Galata ile Konstantinopolis surları arasında kara bağlantısı kurmak için Haliç üzerine köprü kurması emredildi. Fakat bu köprünün Haliç'teki Doğu Roma ve müttefik gemilerine karşı savunmasız olacağı düşünüldü. Bunun üzerine Sultan II. Mehmet Han, Diplonsiyon, günümüz adı Beşiktaş, önlerindeki Osmanlı donanmasının Galata surları önünden kaydırılarak Haliç'e indirilmesini emretti. Ek olarak Haliç surlarını ve Haliç'teki donanmayı vurmak için Galata civarında hakim tepelere toplar yerleştirildi. Gemilerin geçeceği mesafe 2 ila 4 kilometreydi ve ormanlıktı. Güzergah üzerindeki ağaçlar kesiliyor, sonra da ağaçlar Cenevizlilerin verdiği zeytinyağı ile kayganlaştırılarak toprağa sabitleniyordu. Cenevizliler savaş boyunca denge politikası izlemiş ve hem Doğu Roma hem Osmanlı tarafına yardım etmiştir. Gemiler yürütülmeden önce Galata taraflarına mevzilenen Osmanlı topçuları Haliç'teki gemileri topa tuttu. Doğu Romalıların fark etmemesi için gemiler 21-22 Nisan gecesi yürütüldü. Bu sırada dikkatlerini başka yöne çekecek biçimde Saint Romanos kapısı civarında büyük bir gedik açıldı. O gece şehirde bulunanlar bu gediği kapatmakla meşgul oldu. Sabah olduğunda 72 Osmanlı savaş gemisi başarıyla indirilmiş ve Haliç'i kapatan zincir işlevsiz kalmıştı. Osmanlılar planın ikinci aşaması olan ahşap köprünün yapımına başladı. 24 Nisan'da Giustiniani'nin bir kadırgası gemileri yakmak üzere yaklaştıysa da Osmanlı topçuları tarafından batırıldı. Olayın ardından Doğu Roma tarafındakiler Saint Maria Kilisesi'nde toplandı ve ikinci bir saldırı yaparak gemileri yakmayı gerekli gördü. Saldırı Venedikli kaptan Giacomo Coco'nun komutasında gece vakti yapılacaktı. 28 Nisan gecesi Giacomo Coco komutasında Grijuva ile yüklü 2 veya 3 gemi Osmanlı gemilerine yaklaştı. Fakat uyanık duran Osmanlı donanması ateş açtı. Coco'nun gemisi batırıldı. Gabriel Trivixan komutasındaki diğer kadırga topların gürültüsü sebebiyle Coco'nun gemisine olanları fark etmedi ve ilerlemeye devam etti. Osmanlı topçuları bu kadırgayı da vurdu. Gövdesinde delik açıldı. Ancak iki mürettebatın pelerinlerini deliğe sıkıştırması sayesinde kadırganın su alması önlendi. Buna karşılık Osmanlıların bir gemisi yanmıştı. Yakalanan 40 Rum askeri öldürüldü. Misilleme olarak Doğu Romalılar da ellerinde bulunan 260 Türk esiri infaz etti ve kesik başlarını surlara dikti. 3. bölümde görüşürüz. Ama önce abone olmayı, bildirimleri açmayı, videoyu beğenmeyi, sosyal medya hesaplarımızı takip etmeyi, bizi paylaşmayı ve Patreon'da bize destek olmayı unutmayın.